Merhaba arkadaşlar, otuz Nisan Salı haftanın önerilerinde bu hafta videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Yarım yağlı tost peyniri bin beş yüz gram iki yüz kırk dokuz lira. Tek süt tam yağlı taze kaşar peyniri bin gram iki yüz on dokuz lira. İçim yarım yağlı yoğurt beş kilogram yüz otuz dokuz lira. Binvezir tam yağlı yoğurt bin beş yüz gram kırk dokuz lira elli kuruş. Yarım yağlı süzme peynir altı yüz gram Peysan yetmiş dokuz lira. Tek süt yöresel dil örgü çeçil peyniri iki yüz gram elli dokuz lira elli kuruş. İçim labne çeşitleri yüz seksen gram yirmi dokuz lira elli kuruş. İçim kefir çeşitleri on yedi lira elli kuruş. Naneli ayran Sek marka bir litre yirmi altı lira elli kuruş. Krema çeşitleri İçim Şef yirmi üç lira elli kuruş. Pınar Ege'den organik süt bir litre otuz yedi lira elli kuruş. Filiz yumurtalı bukle makarna on dokuz lira. Hasata bulgur çeşitleri bir kilogram yirmi altı lira. Tereyağı paket margarin üçlü elli yedi lira elli kuruş. Banvit piliç salam bin gram kırk dokuz lira elli kuruş. Soslu döner Namet üç yüz gram doksan dokuz lira elli kuruş. Namet dana kangal sucuk beş yüz gram yüz yetmiş beş lira. Piliç kasap köfte Banvit bir kilogram doksan dokuz lira. Dondurma sade ve kakao Akdo doksan lira. Sade ilikli kemik suyu dörtlü otuz dokuz lira elli kuruş. Fist patatesli mısır kroket kırk dokuz lira elli kuruş. Donuk üçgen mantı elli dokuz lira elli kuruş. Patates iki buçuk kilogram doksan dokuz lira elli kuruş. Şölen beyaz çikolata kaplamalı kek biskolata yirmi dört lira elli kuruş. Şölen biskolata Star sütlü çikolata bisküvi on bir yetmiş beş. Bombastik çeşitleri dokuz lira. Şölen biskolata Stars kremalı kakaolu bisküvi on bir yetmiş beş. Papita draje şekerli kakaolu bisküvi on bir yetmiş beş. Biskolata bitter çikolata kaplı fındıklı gofret yirmi bir elli. Biskolata Nirvana çikolata kaplı fındıklı gofret yirmi dört elli. Çilek aromalı Ülker dokuz kat on yedi lira elli kuruş. Haribo yumuşak şeker yirmi yedi lira elli kuruş. Biskrem kakao kremalı bisküvi on beş lira.
Yer fıstığı ezmesi Nutbari kırk dokuz lira elli kuruş. Ülker Olala frambuaz soslu sufle yirmi dokuz lira elli kuruş. Ülker Hanım Eller asorti kurabiye on yedi lira elli kuruş. Kakao fındık kreması elli yedi lira elli kuruş. Sütlü ballı Ozmo çikolata kaplı kek altı lira. Lupo çikolata kaplamalı vişne jöleli kek otuz iki elli. Notimax sütlü çikolata kaplamalı Antep fıstıklı gofret otuz dokuz lira. Notimax ekstra fındık parçacıklı gofret otuz dokuz lira. Marketlerin güncel kataloglarından haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.